Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, akşam namazından sonra kılınan sünnet namazlar, evvabin namazı ve akşam namazının sünneti olarak geçen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem an Ebi Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Kâle kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Men salla ba'del mağribi, kim akşam namazından sonra kılarsa sitten rekaatin altı rekat. Altı rekat evvabin namazı biliyorsunuz kardeşlerim. Altı rekat olarak kılarsa lem yetekellem fîmâ beynehunne bisu'in. Aralarında, yani altı rekatın aralarında iki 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 kıldığı zaman o aralarda bir kötü kelam konuşmayacak. Dünya kelamı konuşmazsa udilne lehu bi'ibadeti sintey aşarate seneten. on iki senenin ibadetine muadil, denk olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yahu her akşam, akşam namazından sonra altı rekat kılmakla beraber iki rekat da var, dört rekat da var, altı rekat da var. Müjdelere ayrı. Şimdi onlardan da bahsedeceğim. altı rekat kılındığı vakitte on iki sene sıralı ibadet, gündüzleri oruç tutmuş, akşamları teheccüd kılmış gibi ecir veriliyor buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi hadis-i şerifinde. Yine Secde suresinde Rabbimiz Celle Şanu Celle An Enes İbni Malik radıyallahu anh fi hadihil aye, şu ayetinde estaizu billah تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Sadakallahul azim. Secde suresinin bu ayet-i kerimesinde hemen secde ayetinden sonraki ayet-i kerime tetecafa cunubuhum anil medaci'i, onlar yanlarını yataklardan ayırıyorlar. Yed'ûne rabbehum havfen ve tama'a, korkuyla ümit arasında Allah'a yalvarıyorlar, dua ediyorlar. Celle şanu celle celal. Bu ayeti kerime buyuruyor ki Enes İbni Malik radıyallahu teala an hazretleri buyuruyor. Kale buyurdu. Kanu, bu ayetler var ya, yeteneffelûne mâ beynel mağribi vel işâ yusallûn. Akşamla yatsı arasında kılınan namazlarla alakalıdır. Hani biz bunlar hep teheccüde, yani teheccüdle alakalı, gece namazıyla da alakalı rivayetler varsa da ve kânel Hasenu yekûlu kıyâmul leyl. Mesela Hasan Efendimiz de efendim e, ne buyurmuş? E, kıyamul leyl. Hasan-ı Basri Efendimiz kıyamul leyl gece namazıyla alakalı buyurmuş ama Enes İbni Malik radıyallahu anh ne buyurur? Akşamla yatsı. Aslında düşünüldüğü zaman kardeşlerim, yani bir insan Erken kalktığı zaman ve gün içinde hakikaten yorucu bir gün geçirdiği zaman akşam namazından sonra, hele şu yaz günlerinde yani dokuz akşam namazını kılıyorsun falan, böyle bir ağırlık, bir uyku, işte o ara evvabin kılanları, akşamdan sonra nafile kılanları Mevlamız methediyor kıymetli kardeşlerim. Yine sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men salla ba'del mağribi sitten, kim altı rekat akşam namazından sonra kılarsa, efendim sitten rekaatin, altı rekat kılarsa gufirat lehu zunubuhu, onun günahları af olur ve inkânet misle zebedil bahri, denizlerin köpüklerinden fazla da olsa, denizlerin köpükleri kadar da olsa af edilir buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri bizlere her gün muvaffakiyetler nasip eylesin kardeşlerim. Yine buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem men salla ba'del mağribi işrine rek'aten, kim akşamdan sonra yirmi rekat kılarsa, Ali Haydar Efendi babalarımız, geçmiş büyüklerimiz hep böyle akşamla yatsı arası ibadet ibadet. Çünkü akşamla yatsı arası itikaf zamanıdır kardeşlerim. Çok önemli bir zaman dilimidir. yirmi rekat kılarsa ben Allah lehu beyten fil cenneti, Allahu Teala Hazretleri ona cennette bir köşk bina eder. Her gün bu imkanlar elimizde kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize nasip eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Evet kıymetli kardeşlerim, yine buyuruyor ki sallallahu teala aleyhi ve sellem men salla ba'del mağribi, kim akşam namazından sonra kılarsa kable en yetekelleme, konuşmadan evvel rekateyni, iki rekat ve fi rivayetin erba'a rekaatin, dört rekat, yani iki rekat sünneti, akşamın sünneti iki rekat kıldığın o işte bu sünnetin fazileti burada. Rufi'at salatuhu, onun namazı kaldırılır fi illiyin, illiyine, efendim makbul olan dostların, efendim salih insanların kabul makamına, illiyine, Rabbim cümlemizin ruhlarını, amellerimizi illiyin makamına kabul eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Evet kardeşler, men salla beynel mağribi vel işai, akşamla yatsı arasında kılınan namaz fe inneha min salatil evvabin, o evvabin namazıdır. Yani Mevla'ya yönelenlerin namazıdır. Allah'a ölene kadar bizleri bu namazlardan mahrum eylemesin. Amin, amin.